Merhaba arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre okumayı öğrenmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda hu zamirini öğrenmiştik. Hu zamirini tekrar hatırlayalım. Hu zamirinin Kur'an tilavetinde farklı bir okunuşu vardır. Hu zamiri eğer kendisinden önceki harf harekeli ise uzatılarak okunur. Örnek verecek olursak, bihi. Göründüğü gibi burada hu zamirinden önceki harf olan b harekeli. Dolayısıyla biz hu zamirini bir elif miktar uzatarak okuyoruz. Bihi, lehu. Yine burada hu zamirinden önceki harf olan lam harekeli. Dolayısıyla biz hu zamirini bir elif miktar uzatarak okuyoruz. Lehu. Eğer hu zamirinden önceki harf hareketsiz ya da cezimli ise hu zamiri uzatılmaz. Örnek verecek olursak, fihi. Görüldüğü gibi burada hu zamirinden önceki harf olan y hareketsiz. Dolayısıyla biz hu zamirini uzatmadan okuyoruz. Fihi, ileyhi. Burada da hu zamirinden önceki harf olan y cezimli gelmiş. Dolayısıyla biz hu zamirini uzatmadan okuyoruz. İleyhi. Hu zamirinin uzaması gerektiği yerde eğer hu zamiri sonraki kelimeye bağlanıyorsa hu zamiri uzatılmadan okunur. Örnek verecek olursak, lehul mülkü. Görüldüğü gibi burada aslında hu zamiri lehu şeklinde uzatılması gerekiyordu. Çünkü kendisinden önceki harf olan lam harfi harekeliydi. Ama hu zamirinden sonra gelen kelimeye hu zamirini bağladığımız için hu zamirini uzatmıyoruz. Lehul mülkü. Bildiğimiz gibi Allah lafzının sonunda da bir hu zamiri vardır. Bu hu zamirinden önceki harf olan lamın üzerinde bir asar yani uzatma olduğu için buradaki hu zamiri uzatılmaz. Örnek verecek olursak, lillahi. Bugün yine uzatma konularıyla ilişkili bir konu anlatacağız. Haydi başlayalım. Bugünkü konumuz vav ve ya şeklinde yazılan elif. Hareketsiz elif yani uzatma harfi olan elif Kur'an-ı Kerim'de üç şekilde yazılır. Birincisi genellikle bildiğimiz elif şeklinde yazılır. Örnek verecek olursak, İyyâke. Görüldüğü gibi burada uzatma harfi olan elif hareketsiz şekilde yazılmış. Ve kendisinden önceki harfi biz bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. İyyâke. Gâle. Yine burada uzatma harfi olan elif hareketsiz gelmiş. Kendisinden önceki harfin harekesi üstün. Dolayısıyla biz uzatma harfi olan eliften önceki harfi bir elif miktarı uzatarak okuyoruz.
Gale. Kur'an-ı Kerim'de uzatma harfi olan elif bazen vav şeklinde de yazılır. Örnek verecek olursak. Salatun. Görüldüğü gibi burada normalde lam harfi uzatılarak okunuyor. Aslında lam harfinden sonra uzatma harfi olan hareketsiz elifin gelmesi gerekiyordu. Ama hareketsiz vav gelmiş. Biz sanki hareketsiz elif gelmiş gibi lam harfinin bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Salatun. Zekatun. Yine burada uzatma harfi olan elif vav şeklinde gelmiş. Dolayısıyla biz kendisinden önceki harf olan kaf harfini bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Zekatun. Üçüncüsü uzatma harfi olan elif bazen ya şeklinde de gelir. Örnek verecek olursak. İla. Burada da görüldüğü gibi lam uzatılarak okunur. Burada lamın uzamasını aslında hareketsiz bir elifin sebep olması gerekirken hareketsiz ya gelmiş. Dolayısıyla biz lamı yine uzatarak okuyoruz. İla. Musa. Yine bu ifadede sin harfi uzatılarak sa şeklinde okunur. Yine burada uzatma harfi olan hareketsiz elif gelmesi gerekirken hareketsiz ya gelmiş. Biz burada sin harfini sa şeklinde uzatarak okumamız gerekiyor. Musa. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.